Herkese merhaba. Kızım biliyorsunuz ki bu sene kreşe başladı ve sonbahar kavanozu yapmışlar şöyle. Biz hafta sonu ormanlık alana gidip birkaç bir şey toplamıştık. Onları okula götürmüştü kızım. Okulda da öğretmeniyle böyle bir şey yapmışlar. Bakalım içinde ne var? Evet. Çam dalı, kozalak çamı. Zeytin dalı koymuşlar. Çınar ağacının bir meyvesi gibi, yani dalı gibi. Çınar ağacı. Kozalak. Palamut. Bu bir kiraz ağacının yaprağı. Yine çınar ağacının dalı. Kiraz yaprağı. Yine çınar ağacı. Şurada bir büyük bir palamut. Bu hiç böylesini görmemiştim. Çok büyük. Ve çok güzel. Bu da orta boy. Bu da çok güzel. Kozalak. Bu da en küçük palamut. Bunu bizim köyde keçiler çok sever. Bu kadarmış. Fikri olsun.